Kökleri verilen ikinci dereceden bir bilinmeyeni denklemin yazılması ile ilgili küçük notlarımız var. Şimdi iyi dinleyin. Rasyonel katsayılı ikinci dereceden denklemlerden kökün biri gençlik. Tamam mı? iki, üç artı kök üç ise diğeri üç eksi kök üçtür. Eşleniği. Birinin kökü iki eksi beş kök beş ise diğerinin kökü iki artı kök beş olur. Birinin kökü bir artı kök üç ise diğerinin kökü bir eksi kök üç olur. Kabul mü? Şimdi kökleri verilen ikinci dereceden denklemlerin yazılışı. Şimdi bak x kare eksi topla x artı çarp eşittir sıfır. Şimdi topla dediğimiz ne? Köklerimiz. Bizim iki tane kökümüz var mı? x bir artı x iki. Onları toplayıp buraya yazacaksınız. Niye eksi? Çünkü kökler toplamı neydi? Eksi b bölü a. Artık biz o eksiyi buraya yazdık. Sonra köklerin çarpımını yazacağız. Mesela x bir çarpı x iki de ne? C bölü a. Pozitif olduğu için bu. Küçük bir örnek vereyim. Köklerinden biri bir olsun. Diğer kökü de iki olan ikinci dereceden denklem. X kare eksi köklerin toplamı bir ile ikiyi topladım kaç eder? üç x. E köklerin çarpımı bir ile ikiyi çarptım iki eşittir sıfır. Bu kadar. Yapacağımız işlem bu. Bir toplayacağız, bir de çarpacağız. Ama topladığımız sayının önünde ne olacak? Eksi olacak. Şimdi başlayalım diğer sorumuza. Diyor ki bize köklerinden biri iki eksi kök üç olan ikinci dereceden bir bilinmeyeni rasyonel katsayılı dediğine göre kökün biri iki eksi kök üç ise diğeri iki artı kök üç. İkinci dereceden denklemi yazalım. X kare eksi topla x artı çarp eşittir sıfır. E kökleri toplayalım gençlik. iki eksi kök üç ile iki artı kök üçü topluyorum. iki ile ikinin toplamı dört. Eksi kök üç ile artı kök üçün toplamı sıfır olduğu için köklerin toplamı kaç? dört. iki eksi kök üç ile iki artı kök üç neydi gençlik? Kısa bir çarpmamız vardı, hatırlıyor musunuz? Burası a eksi b. Hani iki a bu da b desem burada a artı b. A eksi b ile a, b, a artı b'nin çarpımı a kare eksi b kare değil miydi? Ne yapacağım? Gördüğüm sayının karesi ikinin karesi dört. Kök üçün karesi ne? üç. dört eksi üç kökler çarpımı da bir olur. Hocam ben bunu anlamadım derseniz iki kere iki dört. iki ile kök üçü çarpacaksın. iki kök üç eksi kök üç ile ikiyi çarpacaksın. Eksi kök üç. Eksi kök üç ile artı kök üçü çarparsam üç. Şunlar gider. dört eksi üç kökler çarpımı bir gelir. Yani x kare eksi köklerin toplamı kaç çıktı gençlik? dört x. E çarpımı da bir eşittir sıfır. Denklemimiz x kare eksi dört x artı bir eşittir sıfır olur. Şuna dikkat edin. üç eksi kök üç ile diyelim. üç artı kök üçü çarptım ya gençlik. Gördüğüm sayı üçün karesi kaç? dokuz. Kök üçün karesi ne? üç. Araya ne atacağım? Eksi dokuz eksi üçten altı. Yani bu pratiğe iyi alışın, bu bunun eşleniği olunca pratik olarak bu şekilde çarpabiliriz. Çünkü a kare eksi b kareden gelen özellik.
Diğer sorumuza geçelim. Kökleri eksi üç ve dört olan ikinci dereceden bir bilinmeyen denklemi bulunuz. İlk önce ikinci dereceden denklem nasıl yazılırdı? X kare eksi topla x artı çarp eşittir sıfır. E kökleri toplayalım. Toplamımız ne? Eksi üç ile dördü topladım bir. Kökleri çarpalım gençlik. Çarpımımız da eksi üç ile dördün çarpımı eksi on iki. X kare eksi köklerin toplamı bir, bir x. Çarpımı ne? Eksi on iki. Düzenleyelim. X kare eksi bir ile eksi çarptım. Eksi x eksi on iki eşittir. Ne oldu gençlik? sıfır oldu. Kolay bir soru oldu. Diğer sorumuz. Çözüm kümesi eksi iki bölü üçe bir bölü iki olan ikinci dereceden bir bilinmeyen denklemin bulunuz. Zaten çözüm kümesi demek kökler demek. Kökleriminden biri eksi iki bölü üç, diğeri ne? bir bölü iki. Kökleri toplayalım. x bir artı x iki yani toplam. Eksi iki bölü üç ile bir bölü iki. Bunu üç ile bunu iki. iki ile eksi ikiyi çarptım. Eksi dört. üç ile biri çarptım. üç bölü altı. Buradan da cevabımız eksi bir bölü altı oldu. Köklerimizi çarpalım gençlik. Çarpımı eksi iki bölü üç ile bir bölü iki. İkiler gider. Ya da götürmeyelim. Eksi iki bölü altı diye yazalım. Tamam mı? X kare eksi topla x artı çarp eşittir sıfır. Şurada ikileri götürmedik. X kare toplamımız neydi? Eksi bir bölü altı. Bir de burada eksi var. Artı bir bölü altı x. Kökleri çarpımı da eksi iki bölü altı eşittir sıfır. Şimdi gençlik payda eşitliyorum. Bu halde de bırakabilirsiniz. altı ile çarptım. Bura bir. Bura bir. Şunda paydası bir. altı ile çarptım. altı x kare eksi x eksi iki eşittir sıfır. Çünkü paydalar aynı olunca birbirini götürür. Çözümümüz bu kadar. Diğeri çözüm kümesi iki bölü üç olan ikinci dereceden bir bilinmeyen denklemi. Demek ki çözüm kümesi iki bölü üç ise ikinci dereceden denkleminde iki kök olduğuna göre demek ki köklerin ikisi de iki bölü üç. Birinci kök de iki bölü üç, ikinci kök de iki bölü üç. O zaman köklerin toplamı ne? iki bölü üç artı iki bölü üç, dört bölü üç. Köklerin çarpımı ne gençlik? iki bölü üç, iki bölü üç, dört bölü dokuz. Şimdi ikinci dereceden denklemi nasıl yazıyorduk? X kare eksi topla x artı çarp eşittir sıfır. X kare toplamı kaç? dört bölü üç. dört bölü üç x. Çarpımı ne? dört bölü dokuz eşittir sıfır. Şimdi paydaları dokuzla eşitleyelim. Burayı dokuz, burayı üç, burayı bir, burayı da dokuzda yaptık. Söyleyin, dokuzda x kareyi çarptım, dokuz x kare. üç ile eksi dördü çarptım, on iki x artı dört eşittir. Ne oldu? sıfır oldu. Paydalar aynı olduğu için paydaları yazmaya gerek yok.
Diğer sorumuz. Köklerinden biri üç artı kök beş olan ikinci dereceden rasyonel katsayılı dediğine göre kökümün biri üç artı kök beş ise diğer köküm üç eksi kök beş. Köklerin toplamına bakalım. üç artı kök beş, üç eksi kök beş. Şunlar gider. üç ile üçün toplamı altı. Kökler çarpımı üç artı kök beş, üç eksi kök beş. Pratik çarpım vardı. Çünkü bu bunun eşleniği. üçün karesi kök beşin karesi. Araya ne koyuyoruz? Eksi. Çarpım dokuz eksi beşten ne olur? dört olur. Hocam ben bunu hala yapamam derseniz sayfamız gitti. Geri gelirse. Heh. Uzun uzun çarpacaksınız. üç kere üç dokuz. üç ile eksi kök beşi çarpacağım. Eksi üç kök beş. Kök beş ile üçü çarpacağım. Artı üç kök beş. Artı kök beş ile eksi kök beşin çarpımı da zaten eksi beş. Şunlar gider. Gene çarpım dört oldu. X kare eksi topla x artı çarp eşittir sıfır. X kare toplamı ne? altı eksi altı x çarpımı neydi? dört eşittir ne olacak? sıfır olmak zorunda. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.